Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. E, düşüşler tekrardan devam ediyor. Bundan dolayı acil bir video çekme gerekliliği duydum sizden gelen özellikle çok fazla talepten dolayı. Arkadaşlar B T C'de daha önce sizlere belirtmiş olduğum gibi gelgitlerin devam etmesini bekleyeceğimden bahsetmiştim. otuz bin bölgesi önemli bir kaleydi. Burayı tekrardan e, test edebilir mi etmez mi bunu şu an için bilmek mümkün değil ama ondan önce otuz dört bin kalesi karşısında duruyor saatliklerde. Bölge eğer dört saatte kırılırsa retest sonrasında tekrardan bölgeye doğru geri çekilme yaşanabilir. Geri çekilmeden sonra burası özellikle tekrardan belirtmek gerekirse büyük tepki alıcılarının beklemiş olduğu bölge. Bunun dışında Bitcoin dominansında ve B T C'de haftalık bazda çok önemli bir fotoğraf var. Bunu görmeden arkadaşlar olayı analiz etmek bana göre çok doğru bir davranış olmayacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin dominansı arkadaşlar bakın kırk beş bin bölgesi daha önce sizlere belirtmiştim. Bu bölgeden red yemişti, kırdı, retest yaptı. Akabinde tekrar bakın şurada şunu hemen kapatayım. İndikatör açısından değerlendirdiğimiz zaman bakın kırk beş yirmi yedi benim bölgemdi. İndikatörün açmış olduğu bölgede kırk beş kırk altı bölgesi oldu. Kırdı, retest, ardından tekrar arkadaşlar e, devasa ezilmeler görmeye başladık. Bir. Burada şu an için kırk yedi nokta doksan bir bölgesi, kırk yedi seksen yedi bölgesi önemli bir destek olarak duruyor. Ama günlüğe geçtiğimiz zaman bakın burası çok daha önemli bir e, ayrıntı aslında. Normalde düşüş zamanlarında tekrardan düşüşün konfirme olabilmesi için bu bölgelere gelip teyit alması gerekir. Bu bir. Bu bizler için ne anlam taşır? Bugün günlük ve haftalık kapanışlar var ki bunlar gerçekten çok ama çok değerli. Öncelikle bunu bilmek gerekiyor. Eğer günlükte ve haftalıkta biz dominansı kırk sekiz bölgesi üzerinde görmeye başlarsak coinlerdeki ezilmenin bir miktar daha devam edebileceğiyle ilgili bir emare gösterebilir ki bana göre bu bölgelerden sonra, bu yükselişlerden sonra, bu ezilmelerden sonra bu görmüş olduğumuz alanı bir anda hızlı bir şekilde geçmesi çok olası bir durum değil. Geçebilirdi ama çok olası bir durum değil. Burada genellikle son kez altcoin'lerde ve B T C'de ezilmeler yaşanması normal olarak kabul edilir ki şu an için bunu görüyoruz. Ama akabinde bana göre yarın gerçekten özellikle kapanıştan sonra bir miktar geri çekilmeler belki tekrar yaşanabilir. Ama akabinde bana göre sert tepki alımlarının olabileceği bir gün olabilir. Bakın bunları anlatırken bunları bir yatırım tavsiyesi açısından söylemiyorum. Bunlar kesinlikle ifade eden şeyler değil. Bunlar sadece benim şahsi düşüncelerimdir. Yani burada görmüş olduğum tekniksel veriler dışındaki düşüncelerim arkadaşlar.
Ve özellikle de bunu belirtirken de kullanmış olduğum e, tekniksel analizlerde kullanmış olduğum varlıklarda yapmış olduğum incelemelerde. Çünkü neden? Bakın dominans da bu varken B T C'ye geldiğimiz zaman hemen hemen B T C'ye geçelim arkadaşlar buradan. Bakın haftalık baza gelmek istiyorum. Günlük bazdan ya da gösterelim, biraz daha mantıklı olur isterseniz. Bakın günlük bazda biz ne yaşadık? Kırılım gelmişti iki yüz yirmi iki günlük hemen ki bu kırılımlar gerçekten önemli kırılımlardır, bu bir. Kırıldı, retest gerçekleşti. Bakın retest'i görüyorsunuz. Akabinde tekrardan bir düşüş gerçekleşti. Şimdi haftalık baza geldiğimiz zaman iki yüz, burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an için burada görmüş olduğumuz benim Fibonacci ortalaması diye kullanmış olduğum bir ortalama. Bu bölge kırılmış durumda ki bunun retest yapabilmesi için gelmesi gereken bölge kırk bir bin dokuz yüz bölgesi. Bakın bunlar önemli. Tabii ki retest yapmadan da hareketine devam edebilir. Sadece bu piyasada retest olayları, piyasada retest olayının da var olduğunu bilmek gerekiyor. Retest dediğimiz nedir arkadaşlar? Kırılımdan sonra kırdığı bölgeye doğru gidip tekrardan o bölgeyi, yani olayın fake olup olmadığını anlamamız için o bölgelerden sonra tekrardan o bölgelerden tepki almanın gelip gelmeyeceği ve o bölgelerinin teyit edilmesi anlamına gelir. Bu yukarı yönlü kırılımlar için de böyledir. Aşağı yönlü kırılımlar için de böyledir. Şu an için bana göre dominans son haddine doğru gelmiş durumda. Özellikle son birkaç gündür deli gibi yükseliyor ve son haddine gelmiş, ulaşmaya çalışıyor. Ve Bitcoin'de arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi e, özellikle şu görmüş olduğumuz hareketli ortalamanın aşağısına doğru sarkabildiği kadar sarktı. Akabinde tekrardan toparlanma yarın yaşayabilme ihtimali yüksektir diye düşünüyorum ben. Bu yükselişte de arkadaşlar altcoin'lerde de sert tepki alımları gelebilir. Şu an için çok büyük ezilmelerin olduğunun farkındayız arkadaşlar hep birlikte. Bakın link yüzde otuzlara neredeyse ulaştı. Gerçekten bunlar büyük ezilmeler görmüş olduğunuz gibi. Birçok coin'de arkadaşlar bakın yüzde yirmi yediler, yani Dash'a baktığımız zaman yüzde yirmi dörtler, BitTorrent biraz daha güçlü duran coin'lerden birisi şu anda. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ezilmeler gereğinden fazla bir şekilde devam ediyor. Bunda en büyük etkisi Bitcoin'in aşağı yönlü sarkması ve akabinde de dominansın şu an için çok fazla yükselmesi. Yani altcoin'lerden bir para çıkışı olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bu süreçte haber akışlarının da çok büyük etkisi olduğunu es geçmemek gerekiyor. Her dakika, her gün yeni bir haber akışıyla karşı karşıyayız. Bu da B T C geri yönlü hareket yaparken dominans yukarı yönlü hareketine devam ediyor ve altcoin'lerde devasa ezilmeler devam ediyor. Bu açıdan her zaman sizlere yap, söylemiş olduğum gibi yatırımlarınızı nerede yaparsanız yapın kesinlikle stopsuz işlem açmayın. Ben burada sizlere coin paylaşırken bile, bu coin buradan yukarı gidebilme ihtimallerini anlatırken bile söylemiş olduğum gibi arkadaşlar stopsuz her zaman paylaşmış olduğum coinlerde stop bölgelerinde her zaman sizlerle paylaşmışımdır. Eğer o bölgeler kırılmışsa satıp çıkmanız gerekir ki bu standart olarak zaten bütün işlemlerde böyledir. İçin zaten piyasanın geneli çöktüğü için bütün coinler çökme aşamasında gördüğünüz gibi. Ama bana göre yarın büyük bir ihtimalle bir toparlanma aşaması görme ihtimalimiz yüksek.
Bu süre zarfında altcoin'lerin daha fazla incelenmesinin şu an için çok fazla bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum. Çünkü Bitcoin dominansı ve B T C hareketli kaynaklı olarak altcoin'ler düştüğü için altcoin'lerin tek başına tekniksel verileri şu an için piyasada çok fazla bir işe yaramaz. Bu yüzden bir anda ani hareketler yapan coin'lerin peşine düşüp e, panik alımları ve panik satımları yapmak sizler için çok doğru bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum. Son bir kez daha biraz daha sabretmenizde fayda var ve bu sabrınızın sonucunda arkadaşlar bu piyasa sonuç olarak sınırsız bir şekilde düşmediği gibi, yani sınırsız bir şekilde nasıl yükselmiyorsa sınırsız bir şekilde de düşmeyecektir. Yani bir yerde es verecektir ve es verirken de arkadaşlar hızlı toparlanmalar eğer görebileceğimizi düşünüyorum ben. Bu açıdan tabii ki şu an için stop kullanmayan arkadaşların kayıpları çok daha fazla. Ama bunun için de her zaman sizlere söylemiş olduğum gibi stop kullanmak en doğru şeydir. Bunu da asla es geçmemek gerekiyor. Bakın elli dolarlardan on altı dolarlara gelmiş bir link görüyoruz arkadaşlar. Hemen B T T'ye gelelim. Çok yüksek seviyelerden tekrardan sıfır yirmi dokuz bölgesi kırmızı bölgeydi. Bu bölgeyi hala kırmadı. Eğer bölgeyi kırarsa çok daha sert düşebilir. E O S'a gelelim arkadaşlar. E O S'ta da kırmızı beş bölgesi özellikle önemli bir e, psikolojik bölgeydi. Kırıldı, aşağı yönlü baskı devam ediyor. Ama söylediğim gibi baskının en büyük sebeplerinden biri şu an için B T C düşerken dominansın aşırı derecede değerlenmesi ve dominansın şu anda değerlenebileceği son noktalara gelmiş durumda. Buraya çok fazla sert e, geçiyor olsa bile tekrardan bu bölgelere gelme ihtimali olabilir. Bu yüzden e, dikkatli olmakta fayda var derken yarın özellikle dominans bu bölgelerde kırılım gerçekleştirirse bile bir retest gerçekleşecektir. Bu aynı zamanda haftalık bazlı bir retest olacaktır ve Bitcoin bir retest gerçekleştirecektir. Bu da altcoin'lerde önümüzdeki hafta ve günlerde bir toparlanma olacağının göstergesidir diye düşünüyorum. Şimdi sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.